Açığa satış işlemi e, gerçekte sahip olunmayan bir menkul kıymeti e, hali hazırdaki fiyattan satıp e, daha sonra bu menkul kıymeti, ödünç alınan bu menkul kıymeti e, belli bir vadede, bu aynı gün olabilir, bir hafta olabilir, bir ay olabilir, daha uzun bir vadede veya yerine koyma işlemidir. Neden yapılır konusuna gelince e, buradaki temel dürtü yatırımcının e, halihazırdaki fiyatların daha da aşağı geleceği beklentisiyle şimdiki yüksek fiyattan satıp daha düşük bir fiyattan alıp yerine koyarak kar etme dürtüsüdür. Yani normalde e, alıp sattığımız bir işlemin tersi olarak bunu düşünebiliriz. Yani yedi lira bir hisse senedine bedel ödedim, beklentim sekiz lira olup bunu satmak anlamında kısaca özetleyebileceğimiz, yani normal bir alım satım işleminin tersini düşünelim burada. Halihazırdaki fiyat sekiz lira, ben hisse senedini ödünç alıyorum, sekiz liradan satıyorum, yedi liradan bunu yerine koyup aradaki fiyat farkından kar etmiş oluyorum. Temel neden bu. Yalnız burada iki türlü bir riskten e, bahsetmemiz gerekiyor. Normal bir alım satım işleminde e, riskiniz bellidir. E, ancak açığa satış işleminde risk teorik olarak sonsuzdur. Neden diyeceksiniz? Ben bir hisse senedini aldım. on liralık bir hisse senedi diyelim. yüz lot satın aldım. Ödediğim para bin T L. Benim burada en fazla olabilecek riskim şirketin default riskidir. Yani şirketin iflasıdır en kötü senaryo. Ve ben bin T L kaybetmiş olurum bu işlem sonucunda. Ancak açığa yapılan satış işleminde atıyorum sekiz liralık bir hisse senedini ben sattım. Veya aynı örneğe geri dönelim. on liralık bir hisse senedinden ben yüz lira sattım. yüz lot sattım. <clears throat> bin T L'lik bir e, maliyet söz konusu bende. Hisse senedinin fiyatı elli liraya çıktığı zaman benim buradaki kaybım dört bin T L olabilir. İşte açığa satıştaki işlemin riski teorik olarak sonsuzdur. Yani düz işlem diyelim biz normal alım satım işlemine. Buna da bir ters işlem dersek, ters işlemde yani açığa satış işleminde risk teorik olarak sonsuz. Yani normal alım satımdan daha fazla bir risk üstleniyoruz. Burada yatırımcı için olabilecek en iyi senaryo yine şirketin e, default olmasıdır. Burada da zaten en fazla yatırdığı kadar bir para kazanmak, yani bin T L para kazanabilir. Ancak zarar bahsettiğim gibi ucu açık.